Muğla Büyükşehir Belediyesi ile Muğla Barosu arasında Adli Yardım ve Ortak Hizmet İşbirliği Protokolü imzalandı. Protokol kapsamında şiddet mağduru kadınlar ve çocuklar başta olmak üzere ekonomik zorluk yaşayan vatandaşların hukuki destekten eşit şekilde yararlanması, vatandaşların hukuki hak ve süreçler konusunda bilgilendirilmesi, adli yardım hizmetlerine erişimin kolaylaştırılması, avukatlardan ücretsiz hukuki destek alınması sağlanacak. Ayrıca cinsiyete dayalı şiddetle mücadele konusunda büyükşehir projelerine Muğla Barosu katkı sunacak, ortak projeler geliştirilecek. İmza törenine Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras ve Muğla Barosu Başkanı Avukat Levent Akgün katıldı. Başkan Aras ve Akgün bu işbirliğinin yalnızca maddi destek değil, aynı zamanda şiddetle mücadelede ortak dayanışmanın da göstergesi olduğunu vurguladı.
Bizler için yalnızca sosyal hizmet değil, aynı zamanda eşit yurttaşlık meselesidir. Bu doğrultuda Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak Avrupa Yerel Yaşamda Kadın Erkek Eşitliği Protokolü imzaladık. Ayrıca şiddete karşı tutum belgemizi de ilan ettik. Bu belgeler uluslararası ölçekte verdiğimiz eşitlik ve özgürlük taahhüdümüzün de bir göstergesiydi. Belediyemiz bugün kadın yaşam merkezleriyle, gündüz bakım evleriyle, kısa mola merkezleriyle, kadın istihdam projeleriyle ve mor yaşam destekleriyle kadınların hayatına dokunan bütüncül bir hizmet ağı kurmuştur. Bugün imzaladığımız bu protokolde bu hizmetler zincirine güçlü bir halka daha eklemektedir. Bu işbirliği sadece Muğla için değil, ülkemiz için de örnek bir uygulamadır. Yerel yönetimler ile meslek örgütlerinin yan yana geldiğinde toplumsal fayda için neler yapabileceğinin, neler başarabileceğinin en somut örneğini burada ortaya koymuş bulunuyoruz. Bu anlamlı protokolün kadınların, çocukların ve tüm dezavantajlı grupların yaşamında gerçek bir umut kapısı olacağına inancımla hayırlı olsun diyorum.
Büyükşehir Belediye'mizle imzaladığımız bu protokol adli yardım bütçesine çok kıymetli bir destek sağlayacak. Büyükşehir Belediye'mizin özellikle de Sayın Başkanım Ahmet Aras'ın bu konuda bir sosyal belediyecilik örneği gösterdiğini de ben belirtmek istiyorum. Tüm yurttaşlarımız adına ve baromuz adına saygıdeğer başkanıma sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.